Muaz bin Cebel radıyallahu an, uzun boylu ve heybetli, yaşayışında zühd ve takva, her zaman Resul-i Ekrem'in yanında, merak ettiği konuları bizzat Allah Resulü'nden öğrenmiş. Hazreti Peygamber onu sever. Bazen Ufeyr adlı merkebinin terkisini alırmış. Resulullah'ın kendilerinden Kur'an öğrenilmesini tavsiye ettiği dört sahabi arasında. O devirde fetva veren altı sahabiden biri, kıyamet gününde alimlerin önünde. Kur'an-ı Kerim'i en iyi okuyan genç sahabilerden Muaz bin Cebel radıyallahu an. Ebu Abdurrahman Muaz bin Cebel bin Amr el-Ensari, hicretten on sekiz yıl önce Medine'de dünyaya gelmiş. Hazreci ve Cüşemi nispeleriyle de anılmış. on sekiz yaşındayken Müslüman, ikinci Akabe biatında o da var. Kendi kabilesinden İslamiyet'i kabul eden arkadaşlarıyla birlikte geceleri Beni Selime oğullarından henüz Müslüman olmayan bazı kimselerin putlarını indirmekte mahir veya putların acizliğini ortaya koyacak eylemler cesur yürekten. Hicretten sonra Resulullah onu Abdullah bin Mesud'la radıyallahu anh kardeş yapmış. Resulullah Kur'an'ı dört kişiden öğreniniz. Abdullah bin Mesud, Übey bin Ka'b, Muaz bin Cebel ve Ebu Huzeyfe ve yine Muaz kıyamet günü alimlerin önünde tek başına bir cemaat buyurmuşlar. Bedir, Uhud ve Hendek gazalarıyla ön saflarda. Peygamberimiz Huneyn Savaşı'na çıkarken onu Medine'de emir olarak bırakmış. Halka Kur'an-ı Kerim ve dini meseleleri öğretmesi için. Yemen'de hakimlik yapacak, halka İslamiyet ve Kur'an'ı öğretecek, tahsil edilen zekatı alacak bu vazifeyle görevlendirilmiş Allah Resulü tarafından. Peygamberimiz sen ehli kitaptan bir kavimle karşılaşacaksın. Onların yanına vardığında önce onları Allah'tan başka ilah olmadığını, Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğunu tasdike davet et. Eğer bunu kabul ederlerse onlara Allah'ın beş vakit namazı farz kıldığını haber ver. Bunu da yaptıkları takdirde Allah'ın zenginlerden alınarak fakirlere verilen zekatı emrettiğini bildir. Bunu da benimserlerse zekat alırken sakın malların en iyilerini seçme. Mazlumun ahını almaktan çekin. Çünkü onun ahıyla Allah arasında hiçbir engel yoktur. Sana bir dava getirildiğinde neyle hüküm verirsin? Muaz radıyallahu an, Allah'ın kitabıyla. Onda bulamazsan neyle hükmedersin? Resulullah'ın sünnetiyle. Ya orada da bulamazsan, o zaman kendi görüşüme göre içtihat eder, ona göre hüküm veririm. Peygamberimiz çok mutlu bu cevaptan. Resulullah'ın elçisini, Resulullah'ın hoşnut olacağı bir şeye muvaffak kılan Allah'a hamdolsun diyor.
Kalpleri hicrana boğacak bir haber. Ey Muaz! Şüphesiz bundan böyle benimle artık buluşamayacaksın. Belki de dönüşte kabrime uğrayacaksın. Hazreti Muaz gözyaşları içinde teselliyle birbirlerinden ayrılmak zorundalar. Hazreti Ebubekir devrinde Suriye fetihlerine katılmak için halifeden izin talep ediyor. Hedef hayat boyu cihat. Hazreti Ömer onun bilgisine ihtiyaç duyulacağı gerekçesiyle izin verilmemesini istiyor. Ancak şehit olmak isteyen kimseye engellemeye hakkım yok diyor. Muaz önemli görevler üstlendiği Yermük ve Ecnadeyn savaşlarıyla Dımaşk'ın fethinde, Ecnadeyn savaşında ordunun sağ kanatında kumandan. Hazreti Ömer halifelik görevindeyken Suriye ordusunun kumandanı Ebu Ubeyde bin Cerrah veba salgınında şehit. Ordunun başına Muaz bin Cebel geçiyor halife emriyle. Analar bir daha Muaz gibisini doğuramaz. Eğer Muaz olmasaydı Ömer helak olurdu diyen bizatihi Hazreti Ömer. Daha sonra bazı sahabilerle birlikte Suriye'de muallim, altı yüz otuz sekiz yılında otuz sekiz yaşında Ürdün'de Kusayr-ı Halit'le Amvas Taunu diye bilinen veba salgınında ailesiyle birlikte şehit. Ümmetim içinde helal ve haramı en iyi bilen Muaz. Allah razı olsun.